YouTube kanalımdan hepinize selamlar. Sormuşsunuz abi bu yastık göbeği kapatmak için. Evet, <laughs> göbeği kapatmak için. Yine Burak Özgül var yanımda. Bütün gündemde ne varsa hepsine teker teker dokunacağız. Beşiktaş'la başlayalım istiyorum.
Başlayalım tabii.
Çok zorlu bir karşılaşmadan da çıktılar. Şimdi Beşiktaş için bir Premier Lig takımı oluşturma çabası var. Sahada sen baktığın zaman bir futbol sever olarak bunun ışığını görüyor musun?
E, kesinlikle görüyorsun çünkü Valerien Ismael gerçekten oyuna sadece taktiksel açıdan değil tempo açısından da büyük önem veren bir teknik direktör. Oyuncuların transferlerine bakalım. Saiss geldi. Dele Alli geldi. Gedson geldi. Yedek transfer olarak Cenk Tosun geldi.
Hı.
Weghorst geldi. Yani Masuaku geldi. Oyunculara baktığınızda hepsinin geçmişinde, C V'sinde bir Premier Lig takımı yakıyor, e, yatıyor.
Hı.
Şimdi bu takımlarla birlikte e, oynayan oyuncular, işte e, örnek veriyorum Tottenham, örnek veriyorum Norwich, örnek veriyorum Everton.
Hı.
Buralarda oynuyorsan eğer yani Liverpool City değilsen bu takımlar zaten tempo yapan takımlar. Tempolu takımlar. Bu takımlardaki antrenman metotları çok daha değişik oluyor. Oradaki antrenman metotlarını sen eğer öğrendiysen gelip burada çok rahat bir şekilde oynayabilirsin. Ve Valerien Ismael'in de isteği aslında bu. Ve doğru da gidiyor şu an için.
Harika, tamam. Fakat ben Beşiktaş'a baktığım zaman kazandığı bazı maçlarda olumsuz görüntü, kaybettiği bazı maçlarda ya da zorlandığı, skor zorlandığı maçlarda aslında saha içinde pırıltı görüyorum. Bu birlikte oynamanın henüz hazırlığı mı yoksa bir şeyin eksikliği mi? Nedir bu e, farklılığın sebebi sence? Ya da böyle bir farklılık var mı?
Çok güzel. Ee, aslında anlatmak istediğimiz nokta bu. Şimdi oyun güzel olabilir. Ee, yenebilirsin, yenilebilirsin. Ama sahanın içinde doksan dakikalık süreci doğru bir şekilde analiz etmek lazım. Nedir bu? Bir, Beşiktaş sezona hızlı bir başlangıç yaptı mı? Yaptı. Ama maçın içinde bir periyotlar var.
Hı.
İlk yirmi yirmi beş dakika, hatta ilk yarım saati işin içine katıyorum. Beşiktaş bambaşka bir futbol oynuyor. Ama son yarım saatte oynanan futbol bu Beşiktaş değil diyorsun. Sanki soyunma odasında herkes oturmuş, yerine diğer klonları girmiş. Onlar da yüzde otuz yüzde kırk şarjla oyun oynuyorlar. Şimdi normalde atlet takımlar, atlet takımın teknik direktörleri yüklemeleri evvelden yaparlar. Evvelden yaptıkları için de oyuna başlangıçları çok seridir, çok serttir. Tudor'undan tutun işte kulübün e, ilk zamanlarından tutun Valerien Ismael'den işte aklınıza pres yapan bütün teknik direktörleri getirin. Hepsi maçın ilk yarım saatini düşünür. Çünkü sonrasında yapılacak bir pres ekstra yorgunluğa sebebiyet verir.
Hı.
Şimdi Beşiktaş bunları doğru yaptığı için ilk yarım saatte dediğin gibi abi oyunun içinde bir şeyler görüyorsun. Sonrasında rakip de toparlanınca o enerji seviyeleri eşitlenince yavaş yavaş denge oturuyor. Orada bu sefer devreye kim giriyor? Weghorst. Ya Müthiş bir oyuncu ya.
Müthiş.
Müthiş bir oyuncu. Keşke hani daha önceden ligimize gelseydi, daha önceden izleyebilseydik. Adamın yapmadığı iş yok. Toplu oyun, topsuz oyun, ikiye birler, adımlama, koşma, vurma, her şey var adamda. Ya bir teknik direktör olsam ilk önce derim ki bırakın kardeşim, Mayıs ayının sonu hakem son düdüğü çaldı ya, hemen soyunma odasına gider, üstümü değiştirir, başkanın yanına çıkarım, derim ki al kardeşim Weghorst, başka oyuncu <laughs> alacaksan alma bana.
Şimdi Weghorst'un Fenerbahçe'ye mi Beşiktaş'a mı transferi söz konusuyken Weghorst için bir video yapmıştık. Ee, Burak Özgül'ün katkısı büyüktü orada. Weghorst için şunu söylemişti. Kim alırsa alsın ama bu ülke futboluna inanılmaz katkı sağlayacak bir isim. Ben gelmesini çok istiyorum demiştim ve nihayet geldi Weghorst. E, aslına bakarsanız şöyle, hani e, eskiden futbolu e, zenginler oynar, fakirler seyrederdi, fakirler zenginler meselesi var.
Evet.
Fakat Weghorst'un ailesinin ne kadar e, inanılmaz bir zengin olduğunu söylemem lazım, altını çizmem lazım. O zenginlikten böyle bir hırs çıkıyor. Yani aşkla yaptığın zaman işine oluyor.
Kesinlikle, yani babasının benzin istasyonlarını toplayıp satsan belki bizim kulüpleri satın alabilir.
<laughs> Satmasına gerek yok. Geliriyle de yapar onu.
<laughs> Geliriyle de yapar, doğru söylüyorsun.
<laughs> Burak, peki şunu sormalı. Şimdi Beşiktaş nispeten daha zor bir periyota girecek.
Evet.
Orada kırılgan olursa nasıl çıkış yolu bulabilir burada? Burada hani ben belki biraz da taraftara mesaj vermeni isteyeceğim.
Tabii şimdi Beşiktaş taraftarı gerçekten hani e, takım aidiyeti konusunda şu an ikiye bölünmüş durumda. Neden? Hala e, şunu anlamıyorum. Bazı kısımda anlamıyorum bunu. Ya işte Valerien Ismael üçlüden dörtlüye döndü. Neden hazırlık maçlarında üçlü oynattı? Bunu şöyle yorumlamak lazım. Demek ki hoca bazı şeyleri doğru görebiliyor ki üçlüden dörtlüye geçti. Ya bütün iki ay boyunca üçlü kendi sistemiydi. Ha baktı, denedi, denedi, zorladı. Yanlış da yaptığı anlar oldu ama sonra dedi ki ya kardeşim dedi, bu takımın taktiği dörtlü. Dörtlü oynatacağım dedi, ona göre transferler yaptı. Şimdi bundan sonrasını şöyle yorumlamak lazım. Valerien Ismael'in sonraki dediğim periyotta şöyle bir zaafı ortaya çıkacak. Oyunu kopardıkları anda, yani rakip takım ilk golü attıktan sonra bir sıfıra iki sıfıra yattıktan sonra Beşiktaş'ın zorlanacağı anlar olacak. Çünkü seti doğru hala çözebilmiş değiller. Seti doğru çözebilmek için de orada bir Rachid Ghezzal'a ihtiyaç var. Ama o da şu an hani forma giymediği için oradaki taktik değişimi nasıl olacak onu çok merak ediyorum.
Ha.
Muleka, N'Koudou şu an ikisi de çok formda. Weghorst önüne çok formda. Yani N'Koudou'yu mu çıkaracaksın, Muleka'yı mı çıkaracaksın? Muleka'yı diğer tarafa atarsan verim mi düşecek? E, Ghezzal zaten her türlü formda e, bir oyuncu. Her türlü katkı verebilir. Bir de orada hani büyük maçlar oynanacak, zorlu maçlar oynanacak. Başakşehir maçı var. Yani e, orada bir Beşiktaş yalpalayabilir. Ama orada sakın ya Valerien Ismael istifa etsin diye bir söylem yapmasın Beşiktaş taraftarı. Çünkü şöyle bir şey.
üç maç dört maç yenilebilirsin. Klopp da yenildi yedi sene önce. Ama ne oldu? Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu ve Premier Ligi aldı.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Diyeceklerdir. Ama önemli olan o baskıyla baş edebilmek zaten. Çünkü şampiyonluk için mücadele veren takımların teknik direktörüysen böyle zorluklarla karşılaşacaksın. Bak yumuşak bir karın var. Ben asıl desteğin orada olması gerektiğini düşünüyorum. Kale. Çok e, taraftarın bakışı çok kırılgan gibi hissediyorum.
Ona evet.
E, ama elinizdekilerle oynamak zorundaysanız onu kundağa sarar gibi saracaksınız ve pışpışlayacaksınız. Başka yolu yok çünkü bu işin.
Ersin ya öyle bir kaleci ki ben Ersin'i çok beğeniyorum. Ersin gerçekten milli takıma da e, çok rahat bir şekilde forma giyebilecek bir oyuncu. Yedek kalır, ilk on bir oynar, önemli değil. Ya bir anda oyuncuları hatalar yapabilir. Ya Muslera da şu an Türkiye'nin en iyi kalecisi dediğimiz Muslera bile elli metreden gol yiyor. Ayağın altından top kaçırabilir.
Hele geçen sene değil mi?
Olabilir. Ya olabilir, bunlar olabilir. Neymiş? Ersin işte ayağın işte uzundan top gol yemiş. Ya olabilir. Ama Ersin'in sana kazandırdığı maçlar var. Ve bu oyuncu e, Dünya Futbol Dergisi'nin işte e, Dünya Futbol sıralamasında en iyi yirmi kaleci arasında gösterildi gençlerde.
Hı hı.
Ya bu ne demek? Nasıl silebiliyorsun bunu? Biraz daha tolerans, biraz daha tolere, biraz daha Beşiktaş taraftarının soğukkanlı kalması lazım.
Evet. Bütün takım taraftarlarının aslında. Çünkü işler yolunda gitmediği zaman hemen böyle e, hedef tahtasına oturtulacak birisi aranır. Ya onun e, bir faydası yok. Yani o çünkü takım içerisinde e, bunu çözecek olan insanlar var, uğraşan insanlar var. Bazen onların işi de zora koşuyor ama futbolun doğasında var bunlar. Yani öfke var, sevinç var, kızgınlık var. Var da var. E şimdi sen bu futbolundan, Beşiktaş'ın futbolundan bahsederken, o tempolu futbolundan bahsederken bir Galatasaray'a dönmek istiyorum. Çünkü ben Galatasaray'ı Kasımpaşa karşısında bu sezon ilk kez böyle çok daha derli toplu gördüm. Ama bu Kasımpaşa'nın oyun şeklinden mi kaynaklanıyor? Yoksa Galatasaray'ın artık yavaş yavaş oyunu oturma, oturtmasından mı? Ya da yavaş yavaş takımın birbirine alışmasından mı? Mesela dün her ne kadar eleştirilse de ben Yunus'un da Kerem'in de e, yeni transferlerin etkisi altında oynadığını düşünüyorum. Hele Kerem'in attığı bir gol var. Seyretmeyen varsa hemen tekrar seyretsin. Ben öyle bir falsoyu çok az gördüm.
Çok güzel bir goldü. Soruna soruyla karşılık vereyim Sabri abi.
Hı.
Galatasaray sence bu ana kadar kötü mü oynuyordu, çok mu gol kaçırıyordu, yoksa ikisi de mi?
Ee, birlikte ben oyun gücü olarak e, rakibin baskı altına aldığı, rakibi baskı altına aldığı bir Galatasaray görmedim ama bunun sebeplerinin başında şu vardı. Bir, Torreira, iki, Oliveira, üç, biraz Kerem, e, dört, Santrfor. Yani Santrfor'u topla fazla buluşturamamak. Gomis çözüyordu işleri.
Evet.
Tamam mı? Fakat şimdi akşam bilmiyorum e, izleyenler ne der ama Torreira denen bir adam çıktı ortaya. Ya Allah aşkına şu maçı tekrar bir izlerseniz neler yaptığına bir bakın.
Şimdi bir, iki, Yunus müthiş. üç, Kerem müthiş. dört, Gomis tam istediğin gibi bir santrfor. beş, Oliveira'dan hala beklentim çok yüksek ama beklentimin altında. Nelsson çok iyi.
Boy.
Boyd, Sacha Boyd muazzam. Bak şimdi akşam mesela kötü kim var diye sorsan Galatasaray'da düşünüyorum.
Van Aanholt belki.
Belki o, o da hani yani yani yani.
Karar verme aşaması. Şimdi e, Galatasaray aslında dün şöyle başladı. Klasik dört üç üç sistemi yerine şöyle bir şey yaptı. Dedi ki ya dedi benim beklerimden bir tanesi boy yüz metreyi kullanıyor. Van Aanholt seri atlet bir oyuncu ama üçüncü bölgedeki karar verme hızı ve doğru karar verme noktalarında sıkıntı yaşıyor. Dedi ki top bana geldiğinde Van Aanholt'u üçüncü stoper gibi solda kullanayım.
Hı.
Emin'i ortada, Nelsson'u sağda kullanayım dedi. Arkayı üçlü yapayım topla çıkarken. Önlerine Torreira'yı dağıtıcı olarak kullanayım. Sağ iç ve sol içte Oliveira ve Mertens. İleriyi dedi dörtlü yapayım. Sacha Boey'u sağ kanat forvet gibi kullandı. Yunus'u sağ iç forvet gibi kullandı. Gomis nokta santrfordu. Kerem de sol içte oynadı.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray aslında üç üç dört şeklinde oynadığı için burada Galatasaray'da bir üretkenlik olmaya başladı. Ve dikkat ettiysen abi aslında hani dedin ya e, baskı altına alamadı, alamadı. Onun nedeni bence şuydu. Galatasaray dünkü maç kadar hareketli oyun oynamadı. Pas atan kaçıyor, top istiyor. Sonradan girenler, Yusuf'a belki sonra yine değineceğiz ama yani Yusuf bile oyuna girdikten sonra durmadı. Sürekli boşta, arayışta. Ben yani Galatasaray kariyerinde e, boyun bu kadar çok fazla boşa kaçıp pas istediği maç hatırlamıyorum.
Şimdi Yusuf aslında geçtiğimiz gün yaptığımız sohbette onu konuşacaktık. Bugüne bıraktık. Yusuf muazzam bir karakter. Yani futbol karakterinden bahsediyorum. Ama mesela şimdi genelde futbol severler Yusuf için ne diyordu? Kanat opsiyonu değil mi? Ben de Burak'a şunu söylemiştim. Ya Yusuf'u ben yeteri kadar seyretmedim ama seyrettiğim kadarıyla Burak sekiz buçuğa doğru evrilse çok daha başarılı bir futbolcu olur demiştim. Ve dün Okan Hoca benzer, ona yakın bir şekilde oynattı.
Ona sekiz buçuk on gibi aynen.
Ve nasıldı abi?
Evet.
Keyif alıyorsun değil mi izlerken?
Yani çocuk bir kere zaten kumaş çok iyi. üç senedir, iki senedir, üç senedir takip ettiğim bir oyuncu. Ya bir de oyuncu da şu var. Topu ayağına alışında ilk dokunuş var ya, o kadar önemli bir şey ki. Sen topu ilk dokunuşunu iyi yaptığın zaman hem takımın iyi hücuma çıkar hem de sen topu doğru bir şekilde aktarırsın.
Hı.
Yusuf'a dün iki tane sert top geldi. Ayak açısı o kadar iyiydi ki. Şimdi normalde ya tabii yapışıyor top, mıknatıs gibi çeker.
Kadife. Hı.
Diğer oyuncular da top çarpar gider, yaka, şey yaklaşır, arkadan oyuncu basar, pozisyon ölür. Yusuf alıyor topu, mıknatıs gibi çekiyor, yanına bırakıyor. Yani bu bir kere kalite. İzlemesi de zevkli. Weghorst'tan nasıl zevk alıyorsun? Yusuf'tan da aynı şekilde. Ama Arda da aynı şekilde.
Hı
Üçü de yani otur izle sabaha kadar.
Muazzam.
Çok iyi.
Ee, Yusuf'u için biraz daha beklemek lazım. O daha e, aşama kaydedecek. Fakat Yusuf'la beraber yine tuhaf bir tartışmanın içerisine girdik. Yabancı kuralı tartışması. En başından beri şunu söylüyorum. Yani yabancı sınırı kaldırılsın bence. Öyle bir şey yok. Ama gelen yabancılar konusunda da standartlar belirlensin. Bu çok kolay bir şey ama biz bu kolaylığın peşinde koşmuyoruz. İki, ya abi bir kural var. Tamam mı? En son iki bin yirmide zannediyorum yenilenmiş bir kural. Şöyle, bir futbolcu milli takım tercihini değiştirebilir ama şartı şu: üç maç oynamış olması lazım.
Evet.
Ya aksilik bu ki Yusuf dört Avusturya milli maçı, hatta bu Avusturya milli maçında da hani girmiş çıkmış gibi öyle bir şey yani. iki dakikalık üç dakikalık falan periyotlar. Fakat kural engelliyor onun Türk futbolcu statüsünü. Abi şu statüleri ne olur değiştirin. Aynı şekilde Josef de Souza'nın ağlayarak yaptığı basın toplantısı. Abi kural var. Yani bir talimat var. Bu talimata göre sahaya girene işte davranış biçimine göre ceza alabiliyorsun. Yine bu talimatın en az maddesinden ceza aldı. Abi saçma sapan bir talimat. Yani arkadaşına doğru koşup geliyor. Tutma mı? Çekme mi? Ayırma mı? Yapma mı? Böyle saçma şey olur mu ya? Ha tamam, kalktın vurdun bir tane, ona cezayı ver ama eğer tutuyorsan, çekiyorsan, onun arkadaşına vurmasını engelliyorsan bir şekilde bunun cezası olur mu?
Evet.
Bu talimatların değiştirilmesi lazım artık. Yani birilerinin oturup birilerinin oturup bunu düşünmesi lazım. Mesela bak, hemen kısa keseceğim. Her düşünülen şeyin uygulamaya sokulması gerekmez. FIFA'da böyle adamlar var. Dünyanın en ünlü futbolcularını getiriyorlar. Abi diyorlar, sen futbolu güzelleştirecek fikirler sun bize. Oturuyorlar sunuyorlar. Ya Allah aşkına şu talimatları gözden geçirip ya şunu şöyle değiştirelim, böyle değiştirelim, şöyle yenileyelim diyen bir e, birim var mı bizim Futbol Federasyonu? Al şimdi tekrar e, efendime söyleyeyim, yabancı kuralını değiştirelim. Abi ba- bana sorarsan değiştirme. Bir, değiştirme. Başladığın şeyi devam ettir. Çünkü sen bir kurumsun. Kurumun saygınlığını koru. İki, değiştir. Ne, neden değiştir biliyor musun? Çünkü artık bu oyunu kulüpler oynuyorlar. Kulüpler istiyorsa oy birliği halinde değiştir. Yoksa abi bu yalama mı abi? Çok çıkar, tak çıkar. Ne bu?
Ve şimdi bir de oyun devam ederken, hatta oyun bitmişken küme düşme kalkmıştı bu ligde.
Hı.
Yani her an her şey olabilir. Benim de tezim şu. Hani Dünya Kupası arası olacak.
Hı hı.
Ya orada bir ya işte çok sakatlık oldu. Kadro kuramıyoruz. Hani T F F'nin el atması lazım. dokuz artı iki ya da işte sadece on dört yabancı olsun. Nasıl oynanıyorsa oynansın şeklinde bir karar alınabilir diye düşünüyorum.
Tabii çünkü tekrar Yusuf'a dönecek olursak hakikaten saçma abi.
Saçma tabii.
Anası Türk, babası Türk, çocuk İngilizce soru sordular ya da Almanca bir soru sordu.
Türkçe konuşuyor. <laughs>
Ben Türkçe biliyorum dedi ya. Türk yani şimdi insanları bu saçma tartışmanın içine sokuyorsun. Kuralı doğru düzgün yorumlamadığın için.
Evet.
Yani değiştirmediğin için daha doğrusu. Ee, benim e, beklentimin karşıladığı e, isimlerden bir tanesiydi. Adamın ismini bir türlü hafızama <laughs> kaydedemedim.
Rashica.
Rashica, o da mesela çok etkili olacak yakın zamanda. Belli.
Ve e, artısı şu, çift kanatta da oynayabildiği için e, Kerem'i de Yunus'u da çok rahatlatabilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Zaten ilk on bir oynama e, kapasitesi en yüksek oyunculardan bir tanesi. Ben Rashica'nın solda oynayıp e, sağda da Yunus'un olduğu Türk sistemine göre konuşuyorum, dok-, e, sekiz artı üçe. O sistemde daha etkili olacağını düşünüyorum.
sekiz artı üç Galatasaray'ın yumuşak karnı abi.
Evet.
Yani orada bak en önemli rol kime düşüyor biliyor musun? Berkan'a düşüyor. Çünkü on bir nasıl çıkacağım belli. üç aşağı beş yukarı belli.
Evet.
Ee, Berkan eğer zorlarsa formayı, yani oyunun yetmişinci dakikalarında altmışıncı dakikalarında girip fayda sağlarsa o zaman ileri atlar. Çünkü Kazımcan sol taraf benim kafama çok oturmuyor. İşte Dubois falan gelecek daha. O üç futbolcu başını aratacak.
Doğru, çünkü Dubois hem solda da oynayabilen bir oyuncu ama dün Berkan gerçekten e, girdikten sonra
Hı. Hayır, şeyi nasıl, Sacha Boey'u nasıl keseceksin anlamında söylüyorum.
ya tabii canım. Ya dün mesela Berkan girdikten sonra gayet iyiydi.
Hı hı.
Ki Berkan da benim beğendiğim oyuncu. Avrupa stilinde. Hani e, bir tane kesici olur, bir tane çok yetenekli olur, bir de arkada pis işleri yapan, onları toparlayan oyuncu.
Hı.
Berkan onu yapıyor.
Süpürgeci. <laughs>
Süpürgeci.
Ee, aslına bakarsan Alanyaspor'daki performansı da öyleydi. Fakat işte e, onların Tayland'la tandemi olmadı. Tayland'da olmadıysa başka şekilde olmayacak anlamına gelmez. Bir de geçen sene Galatasaray hiç ayağa kalkamadı, kafasını kaldıramadı. Neyse bakalım önümüzdeki zamanlar bize bu konuda neler gösterecek. Kazımcan'dan ikimiz de çok umutluyuz ama çok zor ya. Hakikaten zor o Galatasaray'da on bir.
on dokuz yaşında Galatasaray'da o
Emin çok zor. Mesela hala görüntün fena değil. Saha içindeki görüntün fena değil Emin ama çok hata yapıyorsun. Çevre kontrolü konusunda eksiksin. E bunlar da oynaya oynaya tecrübe kazanarak olacak.
tamamen oynayarak düzelecek şeyler.
Evet. Bu sene belki olmaz tabii. Yani yine bir Boluspor ya da işte ne bileyim ben Altınordu gibi takımlara git oyna falan ama e, bu sene Galatasaray'da kalacak.
Katılmıyorum.
Öyle.
Bence ilk on bir oynaması lazım.
Ay tamam oynasın, bir şey söylemiyorum.
Direkt.
Ama o zaman da Abdülkerim Bardakçı'yı keseceksin.
Kesecek.
Peki.
<laughs>
Vallahi o artık <laughs> Okan Buruk Hoca'nın bileceği iş.
Biz rahatız.
Ha, ben rahatım. Hoca demişken ya Abdullah Avcı'yı bu sene nasıl görüyorsunuz siz? Bakalım Burak nasıl görüyor? Abdullah Avcı'da bu sene bir eksiklik mi var? Trabzonspor'da bir eksiklik mi var? Varsa neden?
Şimdi e, uzun süre sonra gelen bir şampiyonluk sonrası taraftarlar da dahil olmak üzere bir e, tokluk var. O tokluk bir de e, hani bu işin mental kısmı, bir de saha içi kısmı var. Trabzonspor geçen sene zaten oyun oynadığında, şampiyon olduğunda bile oynadığı oyunda etkili böyle vuran, kıran, parçalayan bir takım değildi.
Hı. Sıkıntılıydı.
Daha böyle e, teknik direktörün saha içinde tek tek her maçı analiz ederek kazandığı bir takımdı.
Yetenekli oyuncuların olduğu, Nwakaeme'lerin, Cornelius'ların, Hamşik'lerin olduğu bir takımdı. Ama problem şuydu, hareketlilik çok azdı. Orta sahadaki hareketsizlik hala devam ediyor. Kanatlarda Trezeguet'den alınan verim hala çok düşük.
Bir dakika.
Vişka'nın olmayışı.
Dur. Bu e, orta sahadaki hareketsizlik oyun karakterinden kaynaklanıyor olabilir mi? Yani Abdullah Avcı belki de biraz sabır derken, top çevirelim derken, kontrol derken bunu istiyor mu? Yoksa futbolcu bazında bakarak mı bunu söylüyorsun?
Yani ikisi de olması lazım. Şöyle aslında Trabzonspor'un yapması gereken transferler Gedson Fernandes minvalinde, Torreira minvalinde oyuncular olması lazımdı. Ama e, Trabzonspor daha böyle ayağında top tutan isimlere yöneldi. En sonunda Yusuf'u aldılar.
Hı hı.
Yani orada bir yanlış var. Orada bir yanlış var. Kaliteli isimler, doğru isimler ama sahanın içinde birilerinin mücadele etmesi lazım. Abdullah Avcı da görüyor, diyor ki önüne diyor Trezeguet olacak, işte e, Gomez'e attım diyor. Bu sefer de diyor hani orta sahada biraz daha topa hakim olayım ki, çünkü orta sahada ha- hakim olmadan onlara top taşıyamazsın.
Hı hı.
Bu sefer de orada bir kopukluk oluyor. Ama şu var. Trabzonspor'un bazı maçlarda üç dört üç, bazı maçlarda da dört dört iki oynaması gerekiyor.
Abdullah Hocam bilir tabii ki. Biz dışarıdan gözle bakıyoruz.
Tabii kesinlikle.
<laughs> Hoca. Ee, yalnız tabii Abdullah Hoca'ya karşı da Trabzonspor'da önemli bir direnç görüyorum ben de anlamıyorum bu direnci. Yok mu Abdullah Hoca'nın bu kadar kredisi?
Olmasa ben bu sene mesela Trabzonspor altıncı yedinci de bitirse yine kredisinin olduğunu düşünüyorum. Kredi olarak evet ama oyun anlamında değerlendirdiğimizde e, objektif olarak tabii ki hayır. E, ama bilmiyorum ya, birisine otuz sene sonra bir şey, bir hediye ettiğin zaman ona en azından bir kredi vermez misin?
Bence verirsin tabii ki. Ee, <laughs> evet, yastığın sebebi <laughs> göbeği saklamak ama yakında açacağım, göstereceğim nasıl gözüküyor.
<laughs> Olmuyor.
<laughs> Ama şey yapacağım, halledeceğim bu işi. Bir ay, bir ay izin verin bana.
Halı sahaya gidelim.
Halı sahaya gidelim. Vallahi gidelim.
Tamam.
Çağırsanıza beni.
Tamam.
Gelirim.
Tamam.
İyi bir altı numarayımdır. Tabii tabii.
Oo güzel.
Yok pardon, altı değil. Altı buçuk.
Bu çok <laughs>
<laughs> Altı buçuk. O kadar şey pis işler yapamıyorum. <laughs> Fenerbahçe çok zorlu bir şeyin içerisinde, mücadelenin içerisinde. Bir tarafta Avrupa Ligi var, bir tarafta işte e, lig şampiyonluğu var. Hatta Dinamo Kiev karşılaşmasında son dakika gelen golü e, ne kadar büyük bir hava getirdi Fenerbahçe'ye.
Evet.
Yine e, Rennes karşılaşması. Şimdi şunu düşünüyorum. Burada Jorge Jesus'un teknik olarak iyi yönetmesinin yanı sıra psikolojik olarak da doğru yönetmesi gereken bir periyot.
Evet.
Çünkü her ne kadar Fenerbahçe lig şampiyonluğunu hedeflese de, öncelik o olsa da Avrupa Ligi'de devam ediyor ve oradan gelen sonuçların olumsuz olursa eğer psikolojik etkileri olacaktır. Sen nasıl bakıyorsun? Yani lig şampiyonluğu mu, yoksa rotasyonlu kadroyla devam etsin Avrupa Ligi'nde mi? Yoksa abi Avrupa Ligi'ni yakalamışsın böyle bir şeyi. Yürü sonuna kadar final oynayabilir Fenerbahçe. Nasıl bakıyorsun?
Üç tane seçenek var. Bir, kendi takım kadron. İki, e, nasıl söyleyelim, gerçekçilik. Üç, aşama aşama. Şimdi aşama aşama baktığımızda tek tek maçlara bakıp kazanmak istersin her maçı. Kadrona baktığın zaman Fenerbahçe'nin kadrosu ikisini de götürebilecek seviyede. Çok fazla oyuncu alındı. Çok fazla yedekleri var ve yedekler de bu taktiğe uyabilecek oyuncular. Diyelim ki Batshuayi'yi oynatmadın, Pedro'yu koy. Pedro'yu oynatmadın, King'i koy. King'i oynatmadın, Valencia'yı koy. Yani çok alternatifim var. Crespo Zayt mi yaptın? Arroyo'yla işte Mert Hakan yap. Ya da İrfan yerine Arda'yı koy. Yani çok fazla alternatifin olduğu için işte ben orayı önemsemiyorum, onu önemsiyorum yanlış geliyor. Fenerbahçe'sin. İkisini de yapmak zorundasın. Fenerbahçe'nin büyüklüğü bunu gerektirir.
Kadro yapısı buna uygun mu?
Uygun.
Bence de uygun.
Uygun. Çünkü dediğim gibi her oyuncunun iyi bir yedeği var. Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olursa en büyük artısı yedek kulübesi olacak.
Bak, Avrupa ile bizim aramızda en büyük fark ne biliyor musun? Biz bir mağlubiyette karalar bağlıyoruz. İkinci mağlubiyette değişimler istemeye başlıyoruz. Ama Avrupa futbola böyle bakmıyor. Bak, bu bir oyun ve bu oyun içerisinde bizim eleştirdiğimiz isimler kimlerse onlar bizden daha fazla istiyorlar başarılı olmayı.
Tabii.
Kesin. Çünkü o sabahtan akşama kadar çalışan onlar, psikolojik olarak yıpranan onlar, tamam ciddi para kazanıyorlar kabul ama o parayı kazanmaya devam edebilmeleri ya da <laughs> rahat rahat yiyebilmeleri için bu, bu oyun içerisinde de doğru olması lazım.
Evet.
Yani e, taraftarın düşünsene abi otuz beş bin kırk bin kişinin karşısında yuhalandığını falan.
Kolay değil. Kolay değil.
Yani en çok onlar ister. Ben hep şunu söylerim. Taraftar bu işi kalbiyle içinde, futbolun içinde kalbiyle kalan bir tek taraftar var. Her şey fabrikasyon oldu. Her şey paraya dönüştü. Artık taraftar da birazcık bu gözle bakıp biraz daha mantığını değerlendirip hep söylediğim şey, evet eleştiri geldiği zaman eleştirini yap ama mutlaka onların üzerinden o baskıyı al. Çünkü o baskıyla oynarlarsa sonuç elde edemezsin diye düşünüyorum. Her takım için.
Doğru. Doğru. Ama Fenerbahçe'de şöyle bir şey var. Bir açlık var. Senelerdir şampiyonluk yok. Senelerdir Şampiyonlar Ligi'ne gidilmiyor. Ve ilk defa taraftar profilinde e, bir değişim olabilecekken Jesus yönetiminde, çünkü bir lider var. İlk defa Fenerbahçe taraftarı beğense de beğenmese de diyor ki sağ kenarında benim bir liderim var.
Kesin.
Şimdi bu lidere sen iki maç ya işte şunu yen bunu yen, aa yenildin hadi güle güle diyemezsin.
Diyemezsin şöyle zaten taraftar eğer öfkelenmeye başlarsa, tamamen farazi konuşuyorum, bu hedef futbolcular ve Jesus olmaz zaten.
E, bir zahmet.
Yani olmaz zaten, o olmaz. Ama şunu, şunu anlatmaya çalışıyorum.
Bir zahmet.
Bu yolda futbolcular nasıl ter döküyorlar, teknik direktör nasıl kafa patlatıyor. İşte taraftarın da e, biz ne yaparız diye düşünmekten çok biz bu katkı için ne yapabiliriz diye düşünmesi gerekiyor.
Tabii çünkü e, doğru oyunu bulmak biraz zordur.
Bunu Fatih Terim yaşadı. Bunu Abdullah Avcı geçen sene yaşadı. Büyük teknik direktörler yaşadı. Okan Buruk bu sene gözümüzün önünde örnek. Ha, Galatasaray üç maçta işte iki galibiyet aldı, bir beraber, bir mağlubiyet aldı. Ama işte son dakikalarda o attı golleri. iki haftaya Fatih Terim gelir. Bütün yorumlar bu şekildeydi.
Hı hı.
E, dün bakıyorsun sosyal medyaya. Aynı yorumu yapan adam diyor ki Okan Buruk'la bu sene on, on puan farklı Galatasaray şampiyon olur.
Abi bir soru. Niye Fatih Terim ya? Yani niye Tuchel değil mesela? Niye Fatih Terim? Ya ben hep, hep, hep aklında Galatasaray'ın Fatih Terim var. Galatasaray'ın en büyük problemi bu bence. Yani şöyle, Fatih Hoca'yı herhalde bu ülkede en çok sevenlerden bir tanesi benim. Çünkü ben, hayır hayır şöyle, ben Fatih abiyle, Fatih Terim'le yedi yaşımda tanıştım.
Bir de ben. <laughs>
yedi yaşında.
Ha öyle mi?
Bak elli sene önce tanıştım ben. elli senedir tanıyorum ben Fatih abiyi. Fatih abi diyorum artık ona. Hikayeyi pek çok kimse bilmez. Ama artık kişilerden uzaklaşması lazım. Şöyle alternatiflerin çoğalması gerekiyor. Bak mesela şimdi. Igor Tudor biraz sallandı ya Marsilya başlangıçta. Of, ne laflar söylendi onun için.
O evet, çok güzel örnek.
Vay ben ona zaten teknik direktör demiyordum. İşte çıktı ortaya bilmem ne falan. Al ne oldu? sekiz maç yedi galibiyet bir beraberlik mi?
Evet.
Marsilya'da takır takır oynatıyor. Abi yani bak, öfkeyle bakma. Mantıkla bak birazcık. Bu adamlar orta seviyenin üstünde teknik direktörler. Bir Klopp değil. Bir Guardiola değil. Ama yabana atılacak bir teknik direktör de değil Igor Tudor.
Ya hepsinin bir yanlışı var. Mesela Tudor'un da insan yönetimi çok kötü.
Mutlaka. Al işte. Yine problem yaşıyor.
Ama mesela Payet ile işte Cengiz'le şunu herkese kavga etti. Ama puan tablosunda adam üst sırada.
Vallahi ben bilmem. Şunu bilirim. Dört takımında, şampiyonluk mücadelesi veren dört takımında teknik direktörleri üst düzey. Jorge Jesus'tur, Okan Buruk'tur.
Okan.
Kendisini Beşiktaş'ta bence tekrar is- ispat ediyor. Valerien Ismael'dir ve Abdullah Avcı'dır.
Emre Belözoğlu'nu da ekleyelim.
Şimdi söyleyeceğim bak, beş dedim.
Heh.
Emre Belözoğlu, altı İlhan Palut.
Ya,
Tebrik ediyorum. Gol yemeyen tek takım Konyaspor. Yakında onu da daha uzun konuşuruz.
Başakşehir'de aynı şekilde yemedi daha.
Vallahi zaman su gibi aktı geçti. Biz yine karşınızda oluruz Cuma günü. Burak Özgül, eyvallah. <laughs> Size de teşekkürler. Özellikle son videoya gösterdiğiniz ilgiye sonsuz teşekkürler. Bu videoyu da <laughs> onun yanından ayırmayın, olur mu? En az üç bin izleme bekliyorum. <laughs> Hadi hoşça kalın.